Kimi bekliyorsun? Hoş bulduk. Kimi bekliyorsunuz? Böyle aranıza gelin. Heh, gel, sen de gel. Tamam. Oo, hoş bulduk. Ya bu ne güzel bir şeymiş bu karne gününde. Dedeyi seviyor musun? Sana iyi davranıyor mu? Harçlık falan veriyor mu? <laughs> Peki. Maşallah maşallah. Ben böyle sizi çok mutlu görünce çok iyi oldum. İyi ki varsınız. Neymiş bu ya? Tebrik ediyorum. Şöyle karneyle bir resim çekilelim. Ha?
Yağız.
Yağız koş.
Yağız gel.
Tamam. Çok teşekkürler.
Gel.
Peki, tebrik ediyorum.
Fatma.
Hamzacığım, Fatmacığım gel.
Evet Fatma, gel bakalım. Tamam. Çocuklar nasılsınız? İyi misiniz? Buyurun oturun. Karne alacağız değil mi? Çok güzel ya. Heyecanlı mıyız? Niye? Bol bol kitap okuyoruz. Değil mi? Dinleniyoruz. Kitap, kitap okuma zaten hep dinlendirir. Değil mi? Zaten öğretmeniniz söylemiştir size. Tamam. Geçebiliriz.
Orhan Selim.
Gel bakalım. Şöyle müdürüm, siz de orada verin. Daha hızlı verin.
Tabii tabii Sayın Valim.
Sen, sen orada sayfanın.
Beraber verin. Heh.
Fotoğraf çekilelim istersen. Şuraya bakalım mı?
Bir bak bakayım şöyle. Oo.
Çok da güzel poz veriyor.
Zaten eski öğretmen.
Tebrik ediyorum.
Tamam, birkaç tane versin. Şey al da gel karneni. Yolu kapadık mı? Neredesin sen?
Emine var.
Hocam devam edersiniz siz.
Tamam hocam.
Biz diğer
Hoş geldiniz. Belinay.
Belinay. Ee, bugün ya, e, yaz tatiline okulumuzun son günü. Çocuklarımız tatile girecekler. yüz otuz altı bin öğrencimiz bu dönemde eğitim öğretim hizmetinden yararlandılar. sekiz bin üç yüz elli beş öğretmenimiz bu dönemde öğrencilerimize dersler verdiler.
Ve bu dönem tabii çok büyük bir felaket yaşadık. Asrın felaketini yaşadık. Bundan çocuklarımız, okullarımız da etkilendi. En az etkilenecek şekilde gayret gösterdik. Başta Milli Eğitim Müdürümüz, yöneticiler, öğretmenlerimiz gerçekten olağanüstü bir gayret gösterdi. O eksiklikleri tamamlamak için de ayrıca büyük gayret gösterdiler. Ben kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın eğitim öğretimine eksikliklerinin tamamlanması açısından bu çalışmalar önemliydi. Bunları da yaptılar. Bugün eğitim öğretim dönemimizin son günü. Çocuklarımız dinlenmeyi hak etti. Çocuklarımıza ben bu dönemde bol bol kitap okumalarını, dinlenmelerini, oyun, oyun oynamalarını, güzel vakit geçirmelerini diliyorum. Ee, ve çocuklarımızın eğitim öğretim hayatının hiçbir dönem aksamadan devam etmesini, bir daha böyle büyük felaketler yaşanmamasını diliyorum. Öğretmenlerimize, Milli Eğitim camiamıza çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de çok teşekkürler. Sağ olun, bugün bizi yalnız bırakmadınız. Ve karnelerimizi de alacağız. Karnelerimiz, bazılarımızın notları düşük olabilir. Bu önemli değil. Bunu çalışarak telafi ederiz. Önemli olan bunu görmek. Önemli olan eksiğimizi görmek. Velilerimize de diyoruz ki çocuklarımızın eksiklikleri olabilir. Bunu hep birlikte gidermek, çocuklarımıza destek olmamız gerekir. Bugün düşük notlarımız olabilir ama gelecekte bunu yükseltmek zor olmaz. Yeter ki isteyelim, yeter ki çalışalım diyorum. Çocuklarımıza çok güveniyoruz. Bunlar bizim her şeyimiz, istikbalimiz. Allah yollarını açık etsin. Hepsini çok seviyoruz.